Merhaba arkadaşlar. Merhaba kızlar. Merhaba deyin arkadaşlara.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ebrar ve Asel var yanımızda. Ebrar, baban sana ne almış? Sürpriz.
Doktor
Doktor seti almış arkadaşlar. Ebrar'ın babası Ebrar'a yeni doktor seti almış. Ah, Asel hasta mı olmuş yoksa?
Ay.
Eyvah.
Evet.
Asel'i iyileştirmen lazım Ebrar. Çabuk doktor setini açıyoruz arkadaşlar. Hemen Asel'i iyileştirmemiz lazım. Ebrar doktor olacak şimdi. Asel'i iyileştireceğiz. Ama dur, önce neler var bakayım. Beyaz bir gözlük var. İğne var. Makas var. Ateş ölçer var. Steteskop var. Cımbız, her şey var. Ebrar bakar mısın? Ay, Ebrar açtı hepsini. Çok güçlüsün. Evet. Açıyoruz, açıyoruz hepsini arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıktı için. Ay, ay dur, alt kısmını açamadık. Alt kısmını da açalım. Açtık. İşte içinden her şey çıktı bu sefer. Evet, Asel hasta oldu. Ay Asel. Ay ay Asel. Asel uzan uzan. Şimdi seni doktor Ebrar iyileştirecek. Hemen doktor Ebrar'ı hazırlamalıyız. Evet, stetoskopumuzu taktık. Gözlüğümüzü de takalım. Ebrar Hanım, Ebrar Hanım gözlüğünüzü de takın.
Bu ne? Bu ne? Bu.
O ne? O makas, onunla ameliyat yapacağız biraz sonra, tamam mı? Şimdi evet, bakabilir miyim gözlüğünüz nasıl olmuş Ebrar Hanım? Evet, tamam, gözlüğümüz de hazır.
Öksür.
Çok mu hasta doktor hanım? Doktor Ebrar.
Bu İğne yapacağım.
İğne yapacakmış. Evet, Asel döndü. İğne yapacağız şimdi Asel'e. Aa, acıdı mı? <laughs> Acıdı galiba. Şimdi ateşini ölçecekmiş.
Bakayım bir de.
Ateşini ölçecekmiş.
Yaparsan.
Yat Asel. Sen hastasın şimdi. Evet, ateşini ölçüyoruz. Evet, koltuk altından ateşini ölçüyoruz. Bak bakalım kaç olmuş ateşi, bakalım. Ah, 2 mi olmuş?
2.
Eyvah, Asel'in ateşi 2 olmuş. Ne yapacağız şimdi? Ameliyat mı yapman gerekiyor yoksa? Ay, oraya kaçtı. Dur ben yardım edeyim sana. <laughs> Ağzına mı bakacaksın? Ağzını dur, ağzını onunla değil, şunu da kontrol etmen lazım. Bir de ağzına bak bakalım, boğazı şişmiş mi?
Şişmiş.
Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi ya? Ne yapmamız lazım doktor hanım?
İlaç.
İlaç vereceğiz. Aç ağzını Asel. Evet, ilaçları işte. Asel iyileştin mi birazcık?
Gitti.
İyileşmiş Asel, yaşasın.
Şimdi açan doktor olsun.
Ah, niye sen hasta mı oldun yoksa?
Evet.
Eyvah.
He.
Eyvah, Ebrar hasta olmuş.
Allah.
Doktor Asel, Doktor Asel, lütfen Ebrar Hanım'ı iyileştirin. Dur, ters oldu, ben yardım edeyim. Ay, Asel Hanım, Asel Hanım, doktor hanım, lütfen Ebrar'ı iyileştirmeniz lazım. <laughs> Şöyle uzan, uzan, uzan. Ay, ay, Ebrar Hanım hasta. Lütfen bize yardım edin. Önce ateşini ölçüyor. Evet, önce ateşini ölçüyor. Evet. Kaç olmuş ateşi Asel? İğne yapıyor. Eyvah, çok ateşin çıkmış. Çok ateşi çıkmış Ebrar'ın. İğne yapıyoruz. Aa, acıdı mı?
Acımadı.
Acımamış. Aferin sana. İlacını aç hemen.
İyileştim.
İyileşmiş, yaşasın. Doktor Asel Ebrar'ı iyileştirdi. Çok şanslıyız. Bugün Ebrar da Asel de hasta oldu. Sonra birbirlerini iyileştirdiler yeni doktor setimizle.
Ben seni iyileştireceğim.
Evet, şimdi tekrar Asel hasta olmuş arkadaşlar. Biz Asel'i iyileştireceğiz şimdi.
Tamam.
O zaman önce arkadaşlara bay bay yapalım. Oyun oynamaya devam edelim.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
İğne yapacağım.